Evet, bakalım şimdiki durağımız neresi olacak? Ya da geri dönecek miyiz? Ali abi bu arada kaldığımız otelin işletmecisi. Ee, otelde de işleri olabilir. O yüzden konuşmadık ne kadar bir süre gezebiliriz diye. Bakalım inşallah. Ben de heyecanlıyım. Sizler gibi ee, güzel bir yere daha Ali abi bizi götürür diye umut ediyorum. Abi Tavşan Adası arkamız.
Ee, burası küçük bir ada. Gözetleme kuleleri var. Şu dağın tepesinde de iki tane karşı taraflarda şeyler var, kaleler. Ee, ama tabii artık kalmamış.
Değil mi?
Aynen.
Artık eski minik parçaları kalmış olabilir.
Aynen öyle.
Şu an güneş tersi, o yüzden tam gösteremiyorum. Etrafını mı turlayacağız abi?
Aha.
Ha tamam, süper o zaman. Eskiden abi.
Burayı ekiyorlarmış. Nohut falan ekiyorlarmış abi şuraya. Öküzleri de şurada karşıdan buraya yüzdürerek getiriyorlarmış ve bir buçuk metre falandır şuranın derinliği.
Ha, buradan başlıyor öküzler.
Evet. Şuraya kadar.
Buraya geliyorlar. Burada otluyorlardı abi o zaman.
Evet.
Vay be, enteresan bilgiler. İlerisi Kızkumu. Şu an yürüyenler var. Kızkumu'nun üzerinde. Biz de o tarafa doğru geçiyoruz. Kızkumu hemen şu yanımız. Zaten kahverengi. Renginden belli oluyor. Yani şu karadan, ileriden denizin ortasına kadar yürüyebiliyorlar.